Yine gündemimiz Covid, koronavirüs ve aşılar. Önce Bakan Ziya Selçuk da öğretmenlerle birlikte ilk aşısını yaptırdı. Dün oldu olay. Bakan Selçuk öğretmenlerin sağlık kuruluşlarında aşılarını yaptırabileceklerini açıkladı. Aşı tedarik sürecine bağlı olarak Sağlık Bakanlığı konuyla ilgili planlamayı yapıyor. Biz kendilerine 1.259.000 okul çalışanımızın listesini geçtiğimiz haftalarda iletmiştik dedi. Aşı süreciyle ilgili öğretmenleri bilgilendirdi. Tüm vatandaşlarımız gibi e-nabızda ya da 2023'e kısa mesaj göndererek kendilerine nasıl sıra geldiği konusunda bilgi alabilirler dedi. Aşılar devam ediyor. Hani Şubat sonunda söylemiştik pazartesi günü öğretmenlere de yapılacak diye. Artık öğretmenler de aşılanmaya başladı. 65 yaş ve üzeri devam ediyor. Kademe kademe gidecek. Ama Türkiye aşılamada iki aşamanın 7. adımına girmiş Ali abi. 1.259.000 okul çalışanı aşılama sürecinde ilk dozu aşılarını olmaya başlamışlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ve bir taraftan da koronavirüs olan ünlüler var. Yasak Elma dediğim gibi benim en çok sevdiğim dizilerden biri ve en sevdiğim karakterlerden biri. Testi pozitif çıkmış. Kimin? Eda Ece'nin Yıldız karakteriyle. O da koronavirüse yakalanmış ve ağır geçiriyor diye bir haber var. Hatta 3 set çalışanı da virüse yakalanmış. Ağır şekilde geçirdiği öğrenilmiş. Diğer taraftan da çalışanlar da aynı şekilde tedavi sürecini devam ettiriyor. Halim yok dedi Eda Ece. Çok sevilen bir karakter, Yıldız karakteriyle. Entrika dizisi ama ben burada komedi dizisi olarak görüyorum. Çok da gülüyorum. Geçmiş olsun, acil şifalar diliyoruz. Neler söylersin Ali abi?
Acil şifalar diliyorum.
Evet.
Yani gerekli tedbirleri almasına rağmen set ekipleri sanıyorum dışarıda bu yani bir şekilde setten sonra da özel hayatlarında bir yerlere gidiyorlar. Bir şekilde evet yani bu kadar çok günde 8-10 bin vaka hala var.
Orada kalıyor.
Yani
Evet, devam ediyor.
evet, gittikçe mutasyon ve hızlı bir virüsle karşı karşıyayız. Bir taraftan da insanlar artık normalleşme istiyor, yasaklar kalksın istiyor da nasıl olacak? Kolay kolay kalkacak gözükmüyor.
En azından aşama aşama.
Özel okullar, ilköğretimde özel okullar 5 güne geçti. İlkokullarda 2 sınıf galiba haftada 2 gün, bazı sınıflar 1 ve sonuncu sınıflar.
Özel okullar da aynı şekilde.
Yani öğretmenlerin tamamı aşı olmadan açılması beraberinde bir risk de getiriyor. Böyle savaşa savaşa şehit vere vere gideceğiz.
Yeneceğiz inşallah, yeneceğiz. Diğer taraftan da tabii restoranların açılması.
Yani geçen gün koronadan ölen bir acil servis doktorunun entübe edilmiş son birkaç saatinin fotoğrafını eşi paylaştı.
Evet.
Şuradan aşağı bir yaş geliyor.
Allah rahmet eylesin. Zaten sağlık çalışan,
Yani canlı canlı yani bilinci yerinde insan bile bile ölüme gidiyor.
evet.
Allah rahmet eylesin bütün koronavirüsten ölenlere, başta sağlık çalışanlarına.
Ailesi. Evet.
Allah kuvvet versin hepsine.
Amin. Diğer taraftan da restoranların kademeli açılması biliyorsun gündemde. Çok geç kalmadan emeğine ve ekmeğine sahip çıkmalısın diye bir yazı attım sabah, onu okuyayım hemen. Marketlerin, devlet dairelerinin, toplu taşımaların, otellerin, parti mitinglerinin, cenazelerin neymiş? Dolu olduğu, evet. Bir dönemde koronanın tek yayılma alanı olarak gösterilen restoran, kafe, bar gibi işletmelerin bir yıldır kapalı kalması ve ödülmüş gibi gösterilen kademeli açılmayı kabul etmiyor ve tek amaç açılma istiyoruz diyor. Tam olarak açılma nasıl bir sakınca getirir? Hani kademeli işte saat randevuya göre bir saat 45 dakikayı da az görenler oldu. Ama kademe kademe yapılmasında da fayda var gibi geliyor. Birden açılması yine eski o kriz dönemine dönmek gibi olmayacak mı Ali abi?
Şimdi
Hani 45 dakika, 45 dakika daha mı iyi? Bana göre daha iyi.
bu çağrının eleştiri tarafına katılıyorum. Yani cenaze törenlerinin yani, kongrelerde işte hepsi maskeli mesafeli dönüyor.
Evet. Yapılıyor, evet.
Gördük ki maskeler iniyor. Yani evet, yani bu çeşit ihlaller bile bile yapılırken biz niye cezalandırılıyoruz diyorlar.
Gemiye gidiyor, doğru.
Ama oradaki sorun, temel sorun şu. Restoran ve kafelerde maskeler iniyor. Maskesiz bir ortam.
Yemek yeniliyor çünkü. Tabii.
Evet, yani onun için bulaşın en yüksek olduğu, en riskli olduğu bölüm. Yani o nedenle kademeli açılmasında fayda var. Hatta bence bazı gelişmiş ülkelerde yaptılar. Her masa bir fanus içerisinde, camdan bir fanus içerisinde. Yani oradan bir bulaşın o masadan dışarıya çıkması mümkün değil. O tip Tedbirlerle açılmasında fayda var. Yani parapetlerle ya da masa komple çevriliyor.
Ama o evet. Onlar kalkacak, öbürü oturacak Ali abi. Aynı sıkıntıyı yaşamazlar mı?
İşte orada dezenfekte edilecek o arada.
Dezenfekte mi?
Yani bu da maliyeti artıran bir unsur ama yapacak bir şey yok.
Artacak.
İnsan sağlığından, insan hayatından daha önemli bir şey yok.
45 dakikayı da az görenler oldu. Ama hiç yoktan iyidir gibi geliyor bana.
İşte o mesafeyi koruyarak 45 dakikanın o virüsün geçiş süresiyle ilgili bir hesaplama o. Yani hemen yüz yüze geldin şak diye bulaşmıyor sana. Ya havada asılıyor olması lazım, sana bulaşması lazım ya da o muhabbette karşılıklı 45 dakika diğerine varsa ki bir saat yapsınlar ama ya da benim söylediğim gibi o cam fanuslar içerisinde ya da plastik fanuslar içerisinde bir saat, 2 saat tanıdıklar otursunlar.
Ya
Ama buna göre tedbir alınarak sertifikalı. Yani bizde şu anda otellerin hepsinde restoranlar açık.
bir de öyle bir çelişki var. Şimdi Ortaköy benim en çok bulunduğum biliyorsun çalışma alanımız ve turistik bir alan. Son günlerde hatta son aylarda baktığımız zaman terk edilmiş bir mekan gibi duruyor. Yan yana restoranlar var bomboş. Sadece fırın açık, işte bakkal açık ama diğer tarafta turistik bir yer olarak her yerin kapalı olması restoran sahiplerinin de canını sıkıyor. Ama birden açmak da tekrar aynı krizi yaşamak gibi geliyor bana. En azından 45 dakikalık bir süreç biraz daha bir hareketlenecek, alıştıra alıştıra gidilecek.
Yani toplumun en azından yani aşılanan insan sayısı 20-25 milyonu bulması lazım.
Evet.
O bulmazsa yani şu anda ana sağlıktaki doktorumuzdan aldığım bilgi bize ne zaman sıra gelir? Ya ben 60-64 yaş grubuna giriyorum. Baktığım zaman eskiden şöyleydi. Öyle diyorlardı. Öncelik kronik hastalıkları olanlara verilecek. Şimdi o rafa kalktı. Ben de şeker ve tansiyon olmasına rağmen o tanım yok ortada.
Evet.
65 yaş üstüne aşılıyorlar. 65 yaştan 64'e düşene kadar arada o kadar çok meslek grupları var ki öğretmenler var, polisler var, askerler var, devlet memurları var, var oğlu var. Bunların hepsinin olması lazım ama. İşte toplu taşım araç hizmetleri yapanlar, yani bulaş riski, bulaştırma ve bulaşma riski olanları aşılacak devlet. Bu çok normal bir şey. Ama bu nereden bakarsan bak bir 25-30 milyon bir nüfus demek. Bu kadar aşı yok maalesef.